Yani aslında Türkiye'nin Irak politikasına baktığımızda hedeflerini sıralamak gerekirse en başta terör meselesini görürüz. Yani nedir Türkiye'nin Irak politikasındaki hedefleri? Irak'ın toprak bütünlüğünün korunması. Hem yani o da başta yer alan hedeflerinden bir tanesi. Bunun zaten bu terör meselesiyle de yakından alakası var. Çünkü bir takım örgütler Irak'ın toprak bütünlüğünü e, bozmaya yönelik faaliyette bulunuyorlar.
Evet. Hı hı.
Aynı örgütlerin Türkiye'nin toprak bütünlüğüne de e, yönelik e, yıkıcı faaliyetleri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yani P K K e, ve türevlerinin türevi olan örgütlerin e, Irak topraklarında üslenmemesi, yani bir şekilde orada kendilerine e, zemin bulmaması Türkiye'nin en önemli hedefi. Bu konuda Irak'ın politikasına baktığımızda zaman zaman değiştiğini görüyoruz maalesef. Yani Türkiye ile çok her zaman dayanışma içerisinde e, olduğunu söyleyemeyiz. E, hem Bağdat için aynı şeyi söyleyelim hem de Erbil için aynı şeyi söyleyelim.
Erbil için tabii.
Terör dediğimizde belki kısa bir parantezde işte zaman zaman DAEŞ gibi başka terörist örgütlerin de ortaya çıktığını ve Türkiye'nin hassasiyetine bunların da dahil olduğunu, yani bunların da ortadan kaldırılması ve Türkiye'nin ve bölgenin güvenliğine yönelik faaliyette bulunmasının engellenmesi e, temel hedeflerden bir tanesi. Ama P K K konusunda yani Türkiye'nin hepimizin yani zaman zaman burada da söylediğimiz gibi e, politikasını e, çok değiştirdiğini, artık çok daha kararlı bir şekilde P K K ile mücadele e, konusunda adımlar attığını, nedir o değişen şey dersek, yani geçmişte de Türkiye'nin sınır ötesi operasyonları söz konusuydu.
Evet.
Ama Türkiye'nin yeni e, terörle mücadele konsepti, bunu Suriye'de de görüyoruz.
Hı hı.
Yani girip çıkmak şeklinde değil.
Değil.
Yani karşı taraftaki muhataplarına, işte Şam'daki ya da Bağdat'taki muhataplarına ya da Erbil'deki muhataplarına Türkiye şunu söylemeye çalışıyor ve bunu yaparak gösteriyor. Eğer siz topraklarınızın Türkiye'ye karşı e, terörist e, faaliyette bulunan terörist örgütler için bir üs olarak kurulmasına engel olmazsanız, siz bu konuda adım atmazsanız ben gereğini yapacağım ve bu bölgeleri e, kontrol edip bu bölgelerde sizin o toprakları güvenlik kılmanızdan emin olana kadar o, o bölgeleri tutacağım.
Ben
Yani o bölgelerdeki varlığımı devam ettireceğim. Bunu Suriye'de yaptı. Biliyorsunuz Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı harekatları bunu gösterdi. Irak'ta da yani hepimizin şahit olduğu gibi aynı şeyi yapıyor Türkiye. Yani epeydir süren bir operasyon söz konusu ve bu operasyonda Türkiye Kuzey Irak'ta belli bölgeleri kontrol altında tutuyor. Ve bu operasyonun daha da genişleyip Kandil'e kadar uzanması ve diğer terör örgütünün elindeki diğer bölgelere kadar uzanması söz konusu.
Evet.
Yani Irak'a bugünkü, hani Irak'ın bu konudaki politikasını az önce söylediğim gibi her zaman Türkiye ile dayanışma içerisinde olmadığını söyledim. E, şu anda konjonktürel olarak az önce Beril, Beril Hoca'nın söylediği gibi aslında bir şey var, uygun bir zemin söz konusu. Yani mevcut Irak yönetimi e, genel olarak e, epeydir aslında. En son geçen seneki referandum sırasında bir ortak tavır söz konusu oldu. Hatırlarsak Bağdat'la Ankara arasında.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
E, orada bir yakınlaşma söz konusu oldu. Ve Türkiye'nin de bu yeni politikasını e, realize ettiğini, gördüğünü Irak merkezi yönetiminin düşünüyorum. Tabii Irak merkezi yönetimi üzerinde İran'ın da önemli nüfuz sahibi ülkelerden birisi olduğunu hatırlarsak, İran'ın da yaklaşmakta olan e, o e, Amerika Birleşik Devletleri eksenli, çünkü o Amerika Birleşik Devletleri'nin baskılarının bir parçası e, muhtemelen terör örgütlerinin desteklenmesi olacak.
Kesinlikle. Amerikan.
Ve son dönemde de İran'da terör faali, e, örgütlerinin faaliyetlerinin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla İran'ın e, Bağdat üzerinde de nüfuz kurarak Türkiye ile güvenlik alanında daha fazla işbirliği yapma konusunda onu itelediğini düşünürsek e, uygun bir konjonktür var. Buna engel olabilecek şeyler var mı? Var tabii. Mesela Cumhurbaşkanı Berham Salih e, K Y B'li bir politikacı.
Hı. Doğru.
Yani yakın zamanda K Y B'den ayrılıp ayrı bir hareket kurmuştu ama tekrar K Y B'ye döndü. Ve K Y B'den, yani Irak'ta o gelenek, yani iki bin beş sonrasında, iki bin üç işgali sonrasında oluşan,
Talabani devam.
Talabani.
Talabani ile başladı.
yani Cumhurbaşkanı'nın Kürtlerden olması ve K Y B'den olması, yani Erbil'de K D P'nin hakim olması, Irak'taki Cumhurbaşkanlığında K Y B'den olması geleneğine uygun olarak e, Cumhurbaşkanı olduğunu görüyoruz ama işte bu K Y B'ye baktığımızda, K Y B'nin P K K ile ilişkilerine baktığımızda,
Süleymaniye.
İran'a yakınlığına baktığımızda.
İran'a yakınlığına baktığımızda e, burada soru işaretleri var. Yani bence burada e, Berham Salih'e çok büyük iş düşecek. Yani Türkiye'nin o terörle mücadele konusundaki kararlılığını görüp ona göre, ona göre Türkiye ile işbirliğine yönelmesi gerekecek. E, bunu başarırlarsa Türkiye ile Irak arasındaki ilişkiler o geçen sene başlayan yakınlaşmanın, yani Bağdat arasındaki yakınlaşmanın devam edeceğini söyleyebiliriz. Ee, ama bunu başaramazlarsa Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki beklentilerine cevap verme konusunda geçmişte olduğu gibi zafiyet söz konusu olursa e, tansiyonlar da söz konusu olabilir.